Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Cemal Hoca. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Tek düzen hesap planında 7B seçeneğini uygulayan bir işletme aşağıdaki hesaplardan hangisini kullanmaz? Sevgili arkadaşlar, maliyet hesapları ikiye ayrılır. 7A seçeneği ve 7B seçeneği olmak üzere. 7A seçeneği fonksiyon esasına göre, 7B seçeneği ise çeşit esasına göre düzenlenmiştir. 7B seçeneğinde yer alan hesaplar arkadaşlar buraya yazarsam soruyu kısa bir şekilde, kolay bir şekilde çözebiliriz. 7B seçeneğinde yer alan hesaplar şunlardır. Birincisi arkadaşlar 790 ilk madde ve malzeme giderler hesabı. 791 işçi ücret ve giderler hesabı. 792 memur ücret ve giderleri. 793 dışarıdan sağlanan fayda ve hizmetler hesabı. 794 çeşitli giderler hesabı. 795 vergi, resim ve harçlar hesabı. 796 amortismanlar ve tükenme paylar hesabı. 797 finansman giderler hesabı. 798 gider çeşitleri yansıtma hesabı. 799 arkadaşlar üretim maliyeti hesabıdır. Hangisini kullanmayacağını soruyor. Direkt ilk madde ve malzeme giderleri arkadaşlar. Bu 710 numaralı hesap olup bu 7A seçeneğinde kullanılır. Dolayısıyla kullanmayacağı hesap A seçeneğidir. Diğer seçeneklerde bir göz atalım. Dışarıdan sağlanan fayda ve hizmetler, vergi resim ve harçlar, Finansman giderleri, gider çeşitleri yansıtma. Dolayısıyla arkadaşlar B, C, D, E seçeneklerini kullanmak zorundadır. Burada ekstradan şöyle bir iki bilgi daha verelim arkadaşlar. Şu finansman giderleri hesabı aynı zamanda 7A seçeneğinde yer almaktadır. 7A seçeneğindeki karşılığı ise şudur arkadaşlar. 780 finansman giderleridir. Yani kod numarası farklı ama ismi birebir aynı. Dolayısıyla 7A ve 7B seçeneğinde yer alan ortak hesap aşağıdakilerden hangisidir denirse cevap finansman giderleridir. Bir de arkadaşlar şunu karıştırmamak lazım. Bakın 790 numaralı hesabın ismi ilk madde ve malzeme giderleri. 7A seçeneğinde de şöyle bir hesap var. 710 direkt ilk madde ve malzeme giderleri. Bakın ikisi birbirine benziyor ama arada ne fark var? 710'da yani 7A seçeneğindeki hesabın başında direkt kelimesi var. 7B seçeneğinde hiçbir hesabın başında direkt kelimesi yoktur. Dolayısıyla bunu karıştırmayalım. Bir de arkadaşlar bilançoda 150 ilk madde ve malzeme var. Dolayısıyla arkadaşlar bunu da karıştırmayalım. Bakın bu 790 ilk madde ve malzeme giderleri, bu 150 ilk madde ve malzeme hesabı. Bunda gider kelimesi arkadaşlar yok.